Buradaki yengeçler Türk mü diyorum?
Musa, hazırlanıyorsun denize.
Yabancı bunlarda.
Dikkat et. Aferin Musa.
Atla bakalım, atla.
Hadi bir atla bakayım.
Atla aslanım be.
Atla bir atla.
Manisa Tarzanı.
He, atla. Hadi bay bay. Dikkat et.
Oğlum, bırak şöyle bırak.
Vay yavrum be.
Musa balıklama daldı.
Oğlum rüzgar gibi atladı. Doğru dürüst atladı.
<laughs> Öyle deme ya. Adam yüzüyor.
Ha, çekiyorum.
Adam çok güzel yüzüyor.
Çek çek.
Çekiyorum tabii. Ne demek Musa, çok güzel çıkıyorsun. Helal olsun.
Takla atacağım da burnuma su giriyor.
Burnuna?
Burnunu.
Ya o zaman olmuyor.
Sen takla atabiliyor musun denizde?
Ya atamayayım ki.
At bakayım orada.
Ama yatayım ki yani.
Atmayı öğren yani.
Atarım ki. Ben oradan tepe takla atlayarak da.
Yo yo, burada at. Denizde at.
Aha aha.
Ne var ki onda?
Öyle diyor. Bak. Bak ben atayım gör.
Musa yan takla attın. <laughs> Musa yan takla attın yan.
Taklayı benim gibi atacak.
Evet bak güzel attı gördün mü? Nasıl atıyor tak.
Vallahi siz atamıyorsunuz. Sen de atamadın ki.
Attım ya.
Deniz çok güzel.
Bir daha atayım.
Sen yan attın. Vallahi yan attın.
Allah bir nimet vermiş memleketimize.
Allah Allah.
Memleketimiz çok güzel.
Tamam olduğum yerde bak.
Hayır sen yan attın.
Ama kıymetini
Tamam, bak,
At bakalım hadi.
bilmek lazım.
Bak atama. Vallahi atamadın.
Atamadı atamadı.
Vallahi atamadın.
Atamadı.
Yan yattın. Vallahi bak.
Yan mıydı?
He.
Yan taraf.
Musa da yan atıyor.
<laughs> Oğlum şu taşın üstünde çıkıp atlarım.
Bak, bak.
Bak.
He yok orada değil.
Bak.
Bak hakikaten attı bak ha.
Evet, attı,
Bak bu doğru.
Tam süper, 100 numara attı.
Vallahi bravo. Düz attı ha. İyi yaptın.
Bu doğru doğru.
İki bacaklar havaya geldi. Gördün mü?
Sen at Turan.
Almanya'da öğrendim.
Turan hele sen at. Turan sen at. <laughs> Musa açıl biraz açıl. Geri geri git. Ha geri geri git.
Ben Musa'yı boğum sen çek.
<laughs>
Dur ben Musa'yı boğum sen çek.
Seni Almanya'da yakalarlar o zaman.
Musa'ya bak gülmekten boğulacak.
Ama oğulları Almanya'da yakalarsa kötü olur.
Geçen benim çocuklara gönderdim videoyu.
Yok ya.
Benim yüzdüğümü bilmiyor oğlan. Vay be dedi, kıskanıyor babama bak.
<laughs> Oğlum zaten bilmiyordum. Bizim burada sayemizde öğrendim.
40 sene oldu bilmiyordum demedim denize girmeyeli. 40 sene.
Geri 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 gidiyordun oğlum burada.
Turan hatırlıyor.